<laughs> eğer onlara acıyıp da içinde bulundukları sıkıntıyı giderseydik iyice körleşerek azgınlıklarında direnirlerdi <laughs> andolsun biz onları sıkıntıya düşürdük de yine Rablerine boyun eğmediler. Tazarru ve niyazda da bulunmuyorlar. Hatta iza fetanhna aleyhim baban za azabin şedidin hum fi mublisun. En nihayet üzerlerine azabı çok şiddetli bir kapı açtığımız zaman bir de bakarsın ki onlar orada şaşkın ve ümitsiz kalmışlardır. <laughs> o sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri yaratandır. Ne de az şükrediyorsunuz. <laughs> ve O sizi yeryüzünde yaratıp türetendir. Sırf onun huzurunda toplanacaksınız. Ve o yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi onun eseridir hala aklınızı kullanmaz mısınız? Buna rağmen onlar, öncekilerin dedikleri gibi dediler. Dediler ki, Sahi biz ölüp de bir toprak ve kemik yığını haline gelmişken, Mutlaka yeniden diriltileceğiz, öyle mi? لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إن هذا إلا أساطير الأولين حقيقةً gerek bize gerekse daha önce atalarımıza böyle bir vaatte bulunuldu bu geçmiştekilerin masallarından başka bir şey değildir قل لمن الأرض ومن فيها إن كنت dum ta'lamun deki eğer biliyorsanız bu dünya ve onda bulunanlar kime aittir lillah kul efela Allah'a aittir diyecekler öyleyse siz hiç düşünüp taşınmaz mısınız de. Kul sebii ve 7 kat göklerin Rabbi, azametli arşın Rabbi kimdir diye sor. lillâh. Kul efelâ tettekûn. Allah'ındır diyecekler. Şu halde siz Allah'tan korkmaz mısınız? De. قُلْ مَنْ بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ يُج۪يرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ Eğer biliyorsanız, her şeyin melekutu, mülkiyeti ve yönetimi kendisinin elinde olan, kendisi her şeyi koruyup kollayan, fakat kendisi korunmayan kimdir diye sor. <laughs> Allah'ındır diyecekler. Öyleyse nasıl olup da büyüye kapılıyorsunuz de Doğrusu biz onlara gerçeği getirdik. Onlarsa,

kendi yarattığını sevk ve idare eder ve mutlaka onlardan biri diğerine galebe çalardı. Allah, onların yakıştırdıkları şeylerden münezzehtir. Allah, gaybı da, şehadeti de bilendir. O, müşriklerin ortak koştukları şeylerden çok yüce ve münezzehtir. قُلْ رَبِّ اِمَّا تُرِيَنِّي مَا De ki, Rabbim, eğer onlara yöneltilen tehdidi mutlaka bana göstereceksen, رَبِّ فَلَا تَجَعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ Bu durumda beni zalimler topluluğunun içinde bulundurma Rabbim. وَإِنَّا عَلَىٰ أَنْ نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ Biz, onlara yönelttiğimiz tehdidi sana göstermeye elbette ki kadiriz. Sen kötülüğü en güzel bir tutumla sav. Biz onların yakıştırmakta oldukları şeyi çok iyi bilmekteyiz. وَقُرْ رَبِّ اَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ Ve de ki, Rabbim, şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. <laughs> Onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Hatta jaa qala rabbi Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında Rabbim der beni geri gönder لعلّي أعمل صالحاً في ما تَرَكْتُ كلا إنها كلمة هو قائلها ومن وَرَائِهِمْ برزخ إلى يوم يبعثون. تأكّي، بوشّة geçirdiğim دنيا د، İyi iş yapayım. Hayır، bu onun ağzından çıkan boş bir laftan ibarettir. Onların gerisinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır. فَإِذَا فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ Sura üflendiği zaman artık aralarında akrabalık bağları kalmamıştır. Birbirlerini de arayıp sormazlar. Artık kimlerin tartıları ağır basarsa, işte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir. وَمَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ مَخَالِدُونَ Kimlerin de tartıları hafif gelirse artık bunlar da kendilerine yazık etmişlerdir. Ebedi cehennemdedirler.

siz onları Yalanlardınız değil mi? "Rabbena galabet aleyna shiqwatuna ve kunna qauman Derler ki: "Rabbimiz, azgınlığımız bizi alt etti. Biz bir sapıklar topluluğuyduk." "Rabbena akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun." Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Eğer bir daha dönersek artık belli ki biz zalim insanlarız. <laughs> Buyurur ki alçaldıkça alçalın orada bana karşı konuşmayın artık. İnnehu kana fariqun min ibadi yaquluna Zira kullarından bir zümre Rabbimiz biz iman ettik öyleyse bizi affet bize acı sen merhametlilerin en iyisisin demişlerdi. فَاتَّقَدْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ İşte siz onları alaya aldınız. Sonunda onlarla alay etmeniz size beni yad etmeyi unutturdu. Siz onlara gülüyordunuz. İnni cezaytuhum el Bugün ben onlara sabrettiklerinin karşılığını verdim. Onlar hakikaten muratlarına erenlerdir. Allah Yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye sorar. Kalû <laughs> Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. İşte sayanlara sor derler. Kâl illâ ennekum kuntum Buyurur. Sadece az bir süre kaldınız. Keşke siz bilmiş olsaydınız. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha Afahasibtum annama khalaqnakum abatha ve annakum ileyna la turcaun Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? فَتَعَالَ <Sessizlik> Mutlak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka tanrı yoktur. O yüce arşın sahibidir ya <laughs> Her kim Allah ile birlikte diğer bir tanrıya taparsa ki bu hususla ilgili hiçbir delili yoktur. O kimsenin hesabı ancak rabbinin nezdindedir. Şurası muhakkak ki, kafirler iflah olmaz. De ki, bağışla ve merhamet et Rabbim, sen merhametlilerin en iyisisin.